Plajdaki kadınlara uyarı. Efendim, Ağa Camii İlim ve Hizmet Vakfı görevlisi tanıtan sarıklı cübbeli kişiler plajda tatil yapanların yanına giderek nasihatte bulundular. Hanımlar tesettürlü olmalıdır. Kadınlar çalgılı düğünlere gitmemelidir. Halbuki bütün Anadolu'da hanımlar düğünlere giderler. Her yerde, bütün her yerde gider. Karadeniz'de de öyle beraber hanımlar, beyler horon teperler değil mi? Anadolu'da düğünlerde her yerde kadınlar, erkekler beraberdir. Gitmeyin, haramdır diyor. Yol ortasında insanların gezdiği yerde oturmamalısınız. Kocasının izinsiz dışarı çıkmamalıdır. Kaşını aldırmamalıdır. Saç ektirmemelidir. Estetik yapmamalıdır. Pantolon giymemelidir. Yabancı erkeklerle tokalaşmamalıdır. Evde köpek beslememelidir. İnce çorap giymemeli. Terlikle gezmemeli. Müzik dinlememeli. Bütün plajlar dolu şu an. Milyonlarca insan plajlarda, kimi tanga kıyafet giyiyor ama genellikle mayo giyerek işte göğsünü kapatan mayo, efendim cinsel organı kapatan mayoyla denize giriyorlar hepsi. Ama milyonlarca insan. Şimdi bunların hepsine adamlar tavır almış vaziyetteler bu insanların. Düğünlere giden insanlara tavır almış haldeler. Kaşlarını alan hanımlara tavır almış haldeler. Dekolte giyinenlere tavır almış. Yani milyonlarca hanıma tavır almış vaziyetteler Türkiye'de. Ki Türkiye'de en az 40 milyon hanım vardır. 40 milyon da erkek vardır. 40 milyon hanımın bunların eleştirdiği tarzda giyinenlerine baktığımızda en az 35-36 milyon olduğunu görüyoruz. En az 36 milyon hanıma tavır almış vaziyetteler. Dolayısıyla onların eşlerine de, kardeşlerine de tavır almış vaziyetteler. Bir o kadar da onlar var. Şaşırtıcı. Bir de Atatürk'e laf söylüyorlar. Atatürk olmasa kim bilir ne olacaktı yani.